Teskiye olmuş bir nefis ile olmamış bir nefis arasındaki en açık fark nedir?
Tezkiye olmuş bir nefisle tezkiye olmamış bir nefis arasındaki fark. Tezkiye olmamış bir nefis, temizlenmemiş bir nefis. Tezkiye, küfürden, şirkten, nifaktan tezkiyedir. Günahtan, yanlıştan, hatadan tezkiyedir. Tezkiye olmamış bir nefis, kibirlidir. Buna beraber haset ediyor, nefret ediyor, kıskanıyor, kendini beğendiği için başkalarını küçümsüyor. Küçümsediği için bu artık gönlünden, nefsinden diline yansıyor, ameline yansıyor. Nasıl yansıyor? Dedikodu yapıyor, gıybet yapıyor, iftira atıyor, insanları eleştirip çekiştiriyor, küçümsüyor. Böyle yaparken büyüdüğünü, büyüklendiğini zannediyor. Büyüdüğünü zannediyor, kendini büyük göstermeye çalışıyor. Riyakar biri, riya yapıyor, gösteriş yapıyor. İbadeti bile yaparken insanlar görsün, beni övsün diye yapıyor. Derdi, Rabbim ne der değildir, insanlar ne der? Evet, derdi böyledir. Bu, tezkiye olmamış bir nefistir. Nefis tezkiye olmadığı için şeytanın verdiği vesveseye kapılıyor. Şeytanın peşinden gidiyor. Hatta kendisi de bunun farkında oluyor. Ne diyor? Şeytan bana vesvese verdi. Ya da ben nefsime güç yetiremedim diyor. Kendime hakim olamadım. Tezkiye olmamış ya. Tezkiye olmuş bir nefis, temizlenmiş bir nefis, evet, nur olmuş, nurlanmış bir nefistir. Allah'a iman etmiş. Allah'ın rızasını isteyen nefistir. Öteki dünyayı istiyor. Öteki insanların kendisini övmesini istiyor. Sevmesini, takdir etmesini istiyor. Yüksek makamlar istiyor. Evet, tezkiye olmuş nefis Rabbini istiyor. Rabbine abd olmak için çaba gayret sarf ediyor. Fedakarlık yapıyor. Evet. Bununla beraber Allah'tan razı olmuş nefis. Rabbi kendisine nasıl bir muamelede bulunursa bulunsun ona itiraz etmiyor. Boynunu büküyor. Bu bana gereklidir. Bunu hak ettim diyor. Rabbim rahmetiyle bana muamele ediyor. Beni temizliyor diyor. Rabbine boyun bükmüş nefis. Bununla beraber tezkiye olmuş nefis, Rabbinin rızasını gözetiyor. Rabbini görüyor, başka bir şey de görmüyor. Rabbini dinliyor, başka bir şey de dinlemiyor. Her anda Rabbim benden ne istiyor deyip hayatı öyle yaşıyor. Çabasını, gayretini öyle sarf ediyor. Bununla beraber Allah'a aşık nefis.
Maşukunu istiyor. Evet. Rabbim bir kere bana kulum desin, karşılığında ne varsa ona razıyım diyen nefis. Tezkiye olmuş nefis. Evet.
Ben son olarak söylemek istediğiniz varsa efendim.
Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi bütün kardeşlerimizin üzerine olsun. Bütün müminlerin, Müslümanların üzerine olsun. Allah bizi şeytana uyanlardan, tabi olanlardan, şeytanın adımlarına uyanlardan eylemesin.
Amin.
Şeytana abd olanlardan, kul olanlardan eylemesin.
Amin.
Allah bizi Allah'a abd olup Allah'a aşık olanlardan, Allah'ın rızasını gözetenlerden eylesin.
Amin.
Hayatını Allah yolunda kurban edenlerden eylesin.
Amin.
Allah bizi bir ve beraber eylesin. Bizi kardeş eylesin. Birbirini Allah için seven, birbirini Allah'a davet eden, cennete davet eden, birbirine rahmet olan, nimet olan, ikram olan kullarından eylesin inşallah.
Amin.
Allah bizi birbirimize cennete vesile olan kullarından eylesin. Birbirine cennet olanlardan eylesin. Birbirine cehennem olanlardan eylemesin. Azap olanlardan eylemesin. Kan, gözyaşı olanlardan eylemesin.
Amin.
Allah bizi huzurunda mahcup eylemesin inşallah.
Amin. Efendim çok teşekkür ederiz. Sevgili izleyenlerimiz, inşallah bir sonraki programımızda Efendimizle kaldığımız yerden devam ederiz. Buluşuncaya kadar hoşça kalın, esen kalın. Bizi yaratan Rabbimize emanet olunuz efendim.